Öncelikle bir sitemle videoma başlamak istiyorum. Birçok videomda ilk önce soru soruyorum. Sizin fikirlerinizi ve yorumlarınızı merak ettiğimi dile getiriyorum ama ya hiç kimse buna cevap vermiyor ya da birkaç kişi cevap veriyor. Yani izleyenlerin çok az bir kısmı cevap veriyor. Gerçekten bu durum beni üzüyor. Çünkü ben etkileşim olması açısından ve sizin yorumlarınıza gerçekten önem verdiğim için bu soruları soruyorum. Hani laf olsun diye sormuyorum. Bunlar benim için önemliler. Birçok soruyu özellikle soruyorum ve düşündürmeyi hedefliyorum aslında. Hani sonradan da o düşüncelerinizi benimle paylaşmanız benim için önemli diye bastırıyorum. O yüzden öncelikle bu sitemi, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi soracağım soruya da cevap vermenizi önemli rica ediyorum. Şimdi sorumuza gelirsek. Aklınıza gelen bir başarı hissinizi düşünmenizi istiyorum. O başarıyı elde etmek için nasıl bir mücadele vermiştiniz? O başarı için nasıl bir çaba göstermiştiniz? Bunları düşünmenizi istiyorum. En son ya da en güçlü başarı hissiniz olabilir bu. Bu kısımda videoyu durdurup gerçekten biraz düşünmenizi rica ediyorum. Çünkü insanın aklına hemen bir aklın böyle gelmeyebiliyor. O yüzden birazcık düşünmenizi rica ediyorum. Ve mümkünse videonun altına yorum olarak bizimle paylaşmak istediğiniz kadarını yazarsanız çok mutlu olurum. Ve soruma ilk yanıtı kendim vermek istiyorum. Hatırladığım ve beni en çok etkileyen başarı hissimi sizle paylaşmak istiyorum ama öncesinde nasıl bir mücadele verdiğimi, nasıl bir yol izlediğimi anlatmak istiyorum. Elde ettiğim başarıdan ve o başarı hissinin beni nasıl etkilediğini anlatmadan önce bu yolculuğu anlatmak istiyorum sizlere. Ben doksan yedi doğumluyum ve benim zamanımda seviye belirleme sınavları yapılırdı. Liseye geçmek için altı, yedi ve sekizinci sınıflarda ayrı ayrı sınavlara girerdik. Aldığımız puanların ortalaması hesaplanarak kazandığımız liseye yerleştirilirdik. Ve aynı zamanda bu sınavların içinde bursluluk sınavı da vardı ve bursluluk sınavını kazanan insanlara devlet her üç ayda bir para ödüyordu. Bu bursluluk sınavı da şöyle, yani o sınavın içerisinde geçiyor, seviye belirleme sınavının içinde geçiyordu ama işte o bursluluk sınavını kazanmak için iyi bir derece yapmanız, iyi bir, iyi bir puan almanız ve dereceye girmeniz gerekiyor. Benim de ilk amacım iyi bir liseye girmekten önce o bursluluk sınavını kazanıp üç ayda bir verilen parayı alabilmekti. İşte tam altıncı sınıfta seviye belirleme ve bursluluk sınavı bilinciyle ben sınava hazırlanmaya başlamıştım. Ben ta o zamanlarda planlı programlı olmaya, kontrollü olmaya meraklı olduğum için günüme bir rutin oluşturmaya karar vermiştim ve öyle de yapmıştım. Günümü daha verimli nasıl geçirebilirim? Hangi saatlerde ders çalışabilirim? Hangi saatlerde kitap okuyabilirim? Hangi saatlerde arkadaşlarla buluşabilirim? Bunların hepsini planlamıştım. Ne kitaplarımdan, ne arkadaşlarımdan, ne alacağım burstan, ne de derslerimden vazgeçebiliyordum. Biz o zaman saat ikiye doğru çıkıyorduk ve ben saat ikiden üçe kadar işte sosyal ihtiyaçlarımı karşılayıp eve gelmiş oluyordum ve üçte, tam üçte Dersin başına oturup dörde kadar kesintisiz soru çözüyordum. Saat dörtte soru çözme işim bittikten sonra çok ara vermeden kitap okumaya başlıyordum ve saat beşe beş buçuğa kadar kitap okuyordum. Tabii ki yaptığım her şeyi çok iyi hatırlayamıyorum ama bu özellikle soru çözmek ve kitap okumak kısmını çok iyi hatırlıyorum. Çünkü bu ikisi benim için en önemli iki unsurdu. Bir de akşam uyumadan önce ders tekrarı yaptığımı çok iyi hatırlıyorum. Ve her gün aynı saatlerde aynı işleri yapmaya özen gösteriyordum. Ve çok büyük bir engelleyici yoksa, hani önemli bir işim çıkmadıysa o programa sadık kalmaya çabalıyordum. Hani dediğim gibi böyle saatlerce masanın başından işte soru çözüyordum falan gibi bir şey yoktu. Her şeye az az, az az da olsa zaman ayırmaya çabalamıştım. Benim için nelerin önemli olduğunu yazıp onlar için vakit yaratmıştım. Ve ben o yıl gerçekten dört yüz yetmiş puan alarak derece yapmıştım. Ve bursluluk sınavını da kazanmıştım. Hatta o zaman bizim evimizde internet, bilgisayar yoktu. Sınav sonucuna kırtasiyeden bakıyorduk. Kırtasiyede baktığımız abi, e, oradaki de tanıdığımız biri olduğu için artık böyle söylüyorum. Oradaki abi beni tebrik etmişti. İşte vay şu kadar puan almışsın, işte iyi bir sıralama yapmışsın. Bursluluk sınavında kazanmışsın dedi. Ben o kadar şaşkınım ki hani ben sürece kendimi çok kaptırmışım ve yok ya diyorum kazanamamışımdır. Aslında şu an geriye dönüp baktığımda kazanamadığıma olan inancım değil de ben orada korkuyorum. Hani doğru bakmıyorsa şimdi nereden bilsin, nereden görüyor bursluluk kazandığımı, ee, beni boştan yere sevindirir, sonradan üzülürüm diye korkuyorum aslında. Ben oradan elime sınav sonucumu alarak eve gittim ve anneme diyorum ki işte kırtasiyedeki abi kazanmışsın, bursluluğu kazanmışsın dedi ama bilmiyorum kazanmış mıyım, bir baksana anne nereden anlıyor bursluluğu kazandığımı diye anneme gösteriyorum sonucu. Ya sevinsem mi sevinmesem mi bir karar, karar verememiştim açıkçası. Tamam iyi bir puan almışım da her iyi puan alan bursluluğu kazanacak diye bir kural yoktur ki diyorum. Yani iyi bir puan almak bursluluğu kazanmaya ya da o derece bursluluğu kazanmaya yetiyor mu acaba diye emin olamıyorum. Ama ben dışarıdayken müdür annemi arayıp tebrik ettiği için annem sevinmem için beni destekledi. Sevinebilirsin, evet kazanmışsın, beni aradı hocanız, tebrik etti diye bana sarıldı ve ben o kadar mutluydum ki artık sevinmeye karar vermiştim. Sevinmeye başlayabilirdim. Aradan gerçekten çok uzun yıllar geçti ama ben geriye dönüp baktığımda bu başarıyı, bu hisleri unutamıyorum. Çünkü istikrarlı adımlarla o mutluluğu kendim inşa etmiştim diye hatırlıyorum. Acaba olur mu, olmaz mı, kazanabilir miyim gibi sorular, sorularla boğuşmadan direkt olarak işime odaklanıp yaptığım işe odaklanarak ilerlemiştim ve en sonunda da başarılı olmuştum. Ben bursluluk sınavını kazandıktan sonra yedi ve sekizinci sınıfta da yine S B S sınavları oldu ama onlardan aldığım puanları bile hatırlamıyorum ve benim için hani çok da önemli değillerdi. İstediğim liseye girmiştim de zaten. Ama size sormak istiyorum. Beni o unutamadığım başarı hissine götüren sizce neydi?
Bana sorarsanız gerçekten belirlediğim saatlerde kendimi işime veriyor olmamdı. Az ve öz de olsa her gün aynı adımlarla ilerlememdi bence. Ve tabii ki istikrarlı ve ısrarlı bir şekilde o adımları atmam beni başarıya, istediğim başarıya ulaştırdı. Akademik anlamda başarılı olmak benim için önemli. Hani herkesin başarı anlayışı, başarı kriterleri farklıdır. Benim için akademik anlamda başarılı olmak önemli ve zaten hayatımın belli yıllarında farklı sorunları bu yüzden yaşadığımı hatırlıyorum. Daha sonra da farklı başarılar elde ettim. Ama hiçbirinde aldığım o hazzı hatırlamıyorum. Yani hiçbirinde o hazzı alamamıştım. Sürecinden ve sonucundan ayrı ayrı doyum aldığım bir başarıydı benim için. O zamanlar telefonum, tabletim, bilgisayarım yoktu. Evimizde internet bile yoktu. Zaten bu yüzden kırtasiyeden sınav sonucuna bakmaya gitmiştim. Gerçekten bunu düşünmenizi istiyorum. Unutamadığım şey sizce ne? Dediğim gibi günü saatlere bölerek o saatlerde her gün aynı şeyi yapmaya çalışmam aslında hani çekiçle dev-, demiri dövmek gibi, kendimi eğitmek gibi olmuş ve bence beni gerçekten iyi beslemişler. Gel gelelim aradan yıllar geçti ve ben şu anda yapmam gereken işlere yoğunlaşmakta zorlanıyorum. Severek yaptığım hobilerime vakit bulamıyorum mesela. Sosyal anlamda aramalarına dönemediğim çok sevdiğim arkadaşlarım oluyor ve onların sitemleriyle karşılaşmak beni üzüyor. Bazen çok yorgun hissediyorum. Hiçbir şey yapmadığım halde çok yorgun hissediyorum ve kendimi soyutlama ihtiyacı duyuyorum mesela. Eskiden yirmi dört saat olan gün şimdilerde on beş saate düşmüş gibi. Gerçekten bu durumu kendimde gözlemlediğim ve bundan çok muzdarip olduğum için etraflıca düşünmeye başladım. Ne oluyor bana? Ben eskiden bu başarıları elde etmiş bir insanım. Bunları yapabilmiş bir insanım. Şu an neden ben bunları yapamıyorum? Neden işlerime yoğunlaşamıyorum? Beni geride tutan şey ne? Beni bu kadar yoran şey ne diye düşünüyorum, düşündüm. Ve bu kadar düşünmemin sonucunda yaptığım işlerde yaşadığım dikkat eksikliği gözüme çarptı ve bunun aslında sadece bana özgü değil, birçok insanın muzdarip olduğu bir problem olduğunu fark ettim. Günümüzde etrafımızı çok fazla uyaran sarmış durumda ve her an bir şeylere yetişmemiz gerekiyor hissiyle baş başa kalabiliyoruz. Özellikle bir işe, bir konuya yoğunlaşmamızı, odaklanmamızın önünde çok büyük bir engel bu. Düşünsenize, başarılı olmuş birçok insanın aslında yaşadığı şey o işe kendini vermesidir. Her ne anlamda olursa olsun. İyi bir marangoz yaptığı işte o ahşaplara, o tahtalara kendini verdiği için güzel, e, ürünler elde edebiliyor. Ya da kim ne olursa olsun siz kendinizden de düşündüğünüzde bunu görebilirsiniz. Neye kendinizi verirseniz, neye odaklanarak o akışın içerisine girebilirseniz o işten bir verim elde ediyorsunuz. En azından doyum elde ediyorsunuz. Sonu başarısızlık da olsa o süreç sizi doyurabiliyor. Ben bunu kendimde de gördüm. Yapılan çalışmaları okuduğumda bunu birçok insanın yaşadığını fark ettim.
Şimdilerde derinlere inmemizin önünde mesela büyük bir engellerden birisi telefonlarımız. İki dakikalığına işte gelen mesajı cevap vereceğim diye elimize alıp saatlerce elimizden düşüremiyoruz. Ki zaten o uygulamalar, o telefonun içerisinde sahip olduğu algoritma tam da bunun için e, üretilmiş durumda. Yani aslında dikkatimiz çalınıyor. Ve açıkçası insanlığımızın elimizden gittiğini düşünmeye başladım ben. Çünkü e, bu hem toplumsal hem bireysel olarak bir problem. Yani siz üretmemeye başladıkça, kendinizde bir işi odaklanamaya, odaklanamamaya başladıkça bu hem bireysel anlamda bir problem hem de toplumsal anlamda bir problem diye düşünüyorum. Yani telefonlarımızdan başımızı kaldıramadığımız süre boyunca ne kendimize ne de toplumumuza bir faydamız olabilir diye düşünüyorum. Ve bu yüzden bu videoyu çekmeye gereği duydum. Kendi yaptığım çalış araştırmalar neticesinde elde ettiğim yaklaşımları sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi çalışmalarımda o hasret kaldığım derinliği yakalayabilmek için araştırmalara başvurdum ve birçok şey okudum. Bu durumdan birçok insanın muzdarip olduğunu bildiğim için de bu videoyu özellikle çekmek istedim. Hoşuma giden Cal Newport modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Cal Newport kendisi bilgisayar alanında uzman bir isim ve kendisi de bilgisayar alanında uzman olduğu için hani bu konulara daha hakim ve yaptığı çalışmalar var, yazdığı makaleler var. Ben de onlardan edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Cal Newport dikkatimizi toplamamız ve yaptığımız işlerden verim alabilmemiz için dört yaklaşımdan bahsediyor. Zaten kim ne derse desin dikkatimizin başarılı işler çıkarmamızda en önemli etken olduğunu düşündüğünü kendi kitabında da makalelerinde özellikle vurguluyor. Ki siz de hani bu videoyu açıp izliyorsanız eğer bunu kendinizde gördüğünüz için buradasınızdır diye düşünüyorum. Ve bu yaklaşımların size de faydalı olabileceğini düşünerek sıralamaya geçiyorum. Bu arada her insanın kapasitesi, beklentileri, yapacağı iş birbirinden farklı olduğu için dört ayrı yaklaşım var ve siz kendinize uygun yaklaşımı düşünüp deneyip yanılarak bulmanız gerekiyor. Kendinize uygun olan yaklaşımı belirleyip o yaklaşıma uygun e, vaktinizi planladığınız zaman işlerinizden başarıyı ve verimi elde edebileceğinize inanıyorum ben. O halde ilk olarak keşiş yaklaşımından bahsetmekle başlamak istiyorum. Gelen mesajları reddederek işinize tekrar dönebiliyorsanız bu yaklaşım gerçekten size göre. Dikkat dağıtıcı birçok unsurdan uzak kalarak sadece bir noktaya odaklananların yaklaşımı bu. E-postalara yanıt vermek ile uğraşmayıp çok iyi yayınlar çıkaran akademisyenlerin tarzı böyledir mesela. Saatlerce bir işin başında kalıp yoğun çalışmalar neticesinde başarılı işler elde eden insanların tarzıdır bu. Bizim e, eskiden lisede bir arkadaşım vardı ve işte zaman belirlemeksizin eline bir kitap alıyordu. Mesela matematik kitabı ve soru bankasında e, şu kadar sürede bunu bitireceğim deyip kalkmadan saatlerce soru çözebiliyordu. Ki zaten Bilkent'te tam burslu bir okul kazandı sonunda da. Anlayacağınız üzere zorlayıcı bir yaklaşım ama az insan bu çalışma yaklaşımına sahip olarak başarı elde edebiliyor zaten.
Hani bir işi bitirmeden rahat etmeyenler vardır. Böyle yoğun bir çalışmayla o işi e, neticeye vardırır, başarıya ulaşır, o da doyumu aldıktan sonra işine döner. O tarz bir yaklaşım türü bu. İkinci olarak çift modlu yaklaşım türünden söz edebiliriz. Bu yaklaşım türü için şöyle söyleyebilirim. Belli bir zaman dilimini iki parçaya bölüyorsunuz ve parçaların birinde işlerinizi hallediyorsunuz. İşlerinizi bitirdikten sonra diğer kalan dilimde ise zamanınızı istediğiniz gibi değerlendirebiliyorsunuz. Mesela buna da bir örnek. Arkadaşımın biri çalışma odasında işte sabahtan öğlene kadar çalışma odasında çok verimli bir şekilde çalışıp öğleden sonrasını kendine ayırıyordu. Bunu tabii ki sadece bir gün için düşünmemek lazım. Bunu bir hafta içinde düşünebiliriz. Bunu bir ay içinde düşünebiliriz. Mesela ayın on beş gününde işlerinizi halledip kalan on beş gününde kafanıza göre takılabilirsiniz. Ya da e, yılın dört ayında çok verimli bir şekilde ya da sekiz ayında çok verimli çalışıp kalan dört ayında tatil yapabilirsiniz. Bunun gibi bir yaklaşım. İşte önemli olan iş yaparken kendinizi o işe vermek ve diğer her şeyi unutmak. Yani tamam bunu o zaman düşünürüm diyebilmek önemli olan. Yani aslında neyi ne zaman yapayım derdinden kendinizi kurtararak işinize odaklanabiliyorsunuz. Mesela analitik psikolojinin kurucusu Jung tam da böyle çalışmayla e, o kuramı yazabilmiş. Jung'un kuramını oluşturmak için çekildiği ev şehre çok uzak ve orada kaldığı süre boyunca çalışmalarına odaklanıyor ve kimseyle iletişim halinde değil. Ama daha sonra yılın belli bir zamanında da çıkıp geliyor ve şehirde hastalarıyla ilgilenmeye, çalışmalarına devam etmeye başlayabiliyor. Bir diğer yaklaşım türümüz de ritmik yaklaşım. Bu yaklaşımda Barış Özcan'ın ülkemizde popülerleştirdiği zinciri kırma tekniği çok önemli. Hedefe ulaşmak için bir rutin belirleyip her ne olursa olsun o rutini takip etmeye çalışmak. İşte videonun başında anlattığım benim hikayemde tam bu yaklaşım türüne örnek aslında. Çünkü ben orada ne ders çalışmaktan vazgeçebiliyordum, ne kitap okumaktan, ne de arkadaşlarımla vakit geçirmekten. Hepsini de istediğim için hepsine ayrı ayrı zaman yaratıp e, belirli bir şekilde rutini oturtup o şekilde ilerlemiştim. Mesela bir dili öğrenmeye çalışıyorsunuz ama hiç vaktiniz yok. O halde siz diğer işlerinizden kalan küçük bir boşluğa bir şarkı çevirisi sığdırmaya çalışabilirsiniz örneğin. Bir süre sonra o yaptığınız şarkı çevirileri sizin zihninizde büyüdükleri için o dilde daha iyi bir hale gelmiş olduğunuzu fark edeceksiniz. Birçok işle aynı anda uğraşmak zorunda olanlar ya da bunu özellikle tercih edenler için bence çok güzel bir yaklaşım türü bu. Bir de şu söz konusu bence, günü saatlere bölmekten ya da zaman işte saatlere ayırmaktan çekinmemek gerekiyor. Çünkü o sizin zamanınız. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Ritmik yaklaşımda bu bence çok önemli. Çünkü belli saatlerde neleri yapmanız gerektiğini görürseniz Gününüzü sabah bilerek, bunu bilerek başlamak daha sağlıklı olacaktır ve neyi ne zaman yaptığınızı görmek ritmik yaklaşımda çok önemli diye düşünüyorum. Benim başta anlattığım hikayede gerçekten öyleydi. Benim neyi ne zaman bitirmeye çabaladığım, işte saat üçe kadar eve dönmem ve saat üçten dörde kadar o soruları çözüyor olmam gerektiğini biliyordum. Ya da dörtten beşe kadar kitap okumam gerektiğini biliyordum ve onu o zaman yapmazsam bir daha zor yaparım diye düşünerek o bilinçle işe koyuluyordum. Bence ritmik yaklaşımdaki önemli e, özelliklerden biri de bunu sağlaya, sağlayabiliyor olmak. Saat demeyelim de günü belli dilimlere bölerek de yapsanız, işte sabahtan şu, şu saate kadar kalkıp şunu yapacağım, sonra bunu yapacağım gibi belli periyotlarla da olsa bu ritmi takip etmek önemli olan diye düşünüyorum. Bunu da söylememde fayda var. Son yaklaşım türümüz de gazeteci yaklaşım. Öncelikle belirtmem gerekiyor. Bunu pür dikkat çalışmaya yeni başlayanlar için, dikkatini yeni yeni işte eğitmeye çalışanlar için çok uygun bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burada derinleşebilmek, kısa sürelerde derinleşebilmek önemli bir unsur. Ama bunu siz hani daha önce zaten zor dikkatinizi topluyorsanız on dakika sizin odaklanmanıza mı yetecek, yoksa direkt olarak odaklanıp işe koyulacak mısınız? Yani ne yapacaksınız o on dakikada? Bu önemli. Çünkü gazetecilik yaklaşımında aralarda bulduğunuz, aralarda kısa vakitler yaratıp ya daha doğrusu kısa vakitler bulduğunuzda işe direkt olarak koyulabilip o işi halledebilmek yatıyor. Yani yüzeysel modda çalışan bir zihni kısa süreler içerisinde direkt olarak derinleşmeye geçirebiliyorsanız bu sizin için uygun. Mesela Cal Newport kendisi de uzun yıllar sonrasında, yani dikkatini eğittikten sonra kendisi akademisyen, aynı zamanda kitap yazmaya çalışıyor ve çocukları da var. Hepsine vakit yaratabilmek için bulduğu kısa sürelerde işte on dakika çocukları uyuduktan sonra ya da çocukları odalarına çekildiklerinde kısa süreler içinde olsa kitap yazmaya başlayabiliyor. Ama o oturduğunda işte yarım saatte, bir saatte birçok şeyi başarabilmiş oluyor. Ama siz zaten dikkatinizi daha yeni yeni toplamaya çalışıyorsunuz. E, siz mesela var ya bu yirmi beş dakika yap, beş dakika mola falan gibi teknikler var. E siz zaten dikkatinizi çok toplayabilen bir insan değilseniz yirmi beş dakikanın kaç dakikasında yoğunlaşmaya çalışacaksınız, kaç dakikasında çalışabileceksiniz? Dediğim gibi bu yaklaşım türü bana sorarsanız bir altyapıyı gerektiriyor. Diğer yaklaşım türlerinden hani daha sonra belki birkaç yıl sonra bu yaklaşım türünü tamam gazetecilik yaklaşım türüne geçebiliyorum. Artık kısa süreler içerisinde yoğunlaşıp işlerimi anlayabiliyorum. Okuya, okuduğuma kendimi verebiliyorum. Yoğunlaşarak işlerimi halledebiliyorum diyorsanız bu yaklaşım türü bence daha uygun olur size. Ee, tekrar bir özetlemem gerekirse ilk önce keşiş yaklaşımı.
Keşiş yaklaşımı sizin işe kendinizi direkt olarak verip sonra bitirdikten sonra ortaya çıkmanız, ortaya çıktığınız bir yaklaşım. Çift modlu yaklaşım, zaman dilimini ikiye bölerek elde ettiğimiz. Ritmik yaklaşım, zamanı belli periyotlara ayırarak, bölerek çalışmalarımızı sürdürdüğümüz yaklaşım. Son olarak da gazetecilik yaklaşımı. Bu dört yaklaşımdan en uygununu bulmanızı diliyorum. Gerçekten bunu düşünmenizi özellikle rica ediyorum. Size de faydası olabilir diye düşünüyorum. Peki sizce şu an için size hangisi daha uygun geldi? Çünkü belirtmemde de fayda var. Şu an bana bu uygun deseniz bile bunu denedikten sonra yok ya bana bu uygun değilmiş, ben başka bir yaklaşım türü bana belki daha uygun olur diyebilirsiniz. Bu yaklaşım türlerinden kendinize uygununu bulmak bile zaman gerektirebiliyor. Hani deneme yanılma yoluyla elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Daha sonradan da zaten yaklaşım türünü bulduktan sonra ona uygun bir planla ilerlemek, işte o planı yapmak da zaman gerektirecek. Belki bulduğunuz yaklaşım türü doğru ama yaptığınız plan doğru değil. Yani farklı zaman periyotları oluşturmak ya da farklı vakitlerde farklı şeyler yapmak gerekebilir. Bunları da kendi yaşantınıza göre planlamanızda fayda var. Telefondan ve sosyal medyadan nasıl uzak duracağımız, nasıl uzak kalabileceğimizle ilgili yeni içerikler üretmeyi de düşünüyorum sizlere öneri ve araştırmalarımı anlatmak için. Bu şekilde kanalıma da abone olursanız çok iyi olur o yüzden. Yani böyle bir içerikten faydalanmak isterseniz kanalıma abone olmanızı öneririm. Unutmayalım ki pür dikkat çalışabilmek çaba ve zaman gerektirir. Kendinize uygun yaklaşımı bulsanız bile ona uygun planı bulmak biraz zaman gerektirebilir, sizi zorlayabilir ama pes etmemenizi rica ediyorum. Bize en uygun planı ve yaklaşımı bulmak gerçekten bize o zevki yaşatacaktır, bizi o duyum, doyuma ulaştıracaktır diye ümit ediyorum. Ve son olarak bu konularla ilgili okumalar yapabileceğiniz iki kitap önermek istiyorum. E, Mutluluk Bilimi, Akış, Akışa Geçmek. Bu da Pür Dikkat. Bu iki kitabı da okuyabilirsiniz. Faydalı olacaklarına inanıyorum. Dediğim gibi benim içeriklerimden, üreteceğim içeriklerden de haberdar olabilmek için kanalıma abone olmanızı da tavsiye ederim. Üretken yanınızı açığa çıkarmanızı diliyorum. Üretken yanımız bizim insani yanımızdır çünkü. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.